Evet arkadaşlar, yeni bir oyuna başladık. Can ve amcası ve vazgeçilmezimiz Mete.
Bir bir. Amca bir bir. Yapma.
Şu anda kıran kırana bir mücadele devam ediyor. Mete sen yardımcı elemansın Mete.
Yarım saat.
Bu oyunun adı neydi? Bu oyunun adı Langırt mıydı?
Mete. Ya oynama Mete mi?
Mete. Mete. Mete sen amcanın yanına geç Mete. Mete. Mete.
Oo. Lan.
Can ve amcası kıran kırana bir yarışma yapıyor.
Yanlış mı? Ben de ben de ben de.
Mete sen de motosiklet sürmek ister misin?
Para şey.
Hayır, ona binmiyorsun.
Ama şu adamlarını düzeltsene Can bak.
Meteciğim ona binmiyorsun.
Orayı fonksiyonu yok şu an.
Hızlı sürersin sen. Hızlı mı sürüyorsun motoru? Arkadaşlar Mete de motor açıyor.
Ya.
Motora biniyor.
Şöyle yap. Ama dur şöyle yap. Dur onun taktiğini göstereceğim.
Dur yaptım yaptım yaptım.
Taktiğini göstermem gerekiyor. Bak eğer sıkışırsa şöyle yap. Bak. Eğer sıkışırsa bak. Mete bırak. Oynama ya. Gelsin attı. Sen bu kadar gol atmadın. Yavaş oyna.
Can.
Tamam bu sefer yavaş oyna.
Bak bir şey diyeceğim. Sen şu adamların nerede? Ben buradan bir vursam gol. Önlerini kapat. Bak böyle kapatsana. Ha. Çok iyi.
Bak. Ben iyi oynuyorum.
Hadi hadi hadi.
Bak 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 sen yine bak. Nasıl koşma. Ben de ben de ben de. Gel lan bana. Ya. Hoppa.
Babam nerede?
Baba burada. Gidelim mi babanın yanına?
Evet. Bak şöyle yap, bak şöyle yap.
Yavaş beni atacağım.
Dur bak şöyle yap.
Tamam tamam aldım aldım.
Alamazsın, alamazsın, bırak.
Niye? Ya top uzakta nasıl alıyorsun?
İyi. Vay, makineyi yerinden oynatıyor Can'a bak.
Gel gel.
Aha.
Son top, yavaş. Hadi yenemem. Hadi. Oha bana.
Tamam gidelim.
Bırak bırak, sen tanıtma.
<laughs>
Sen ne yaptın o? Ben de ben de ben de. Ya dur bir şey yapacaktım, bir şey yapacaktım. Ver. Ver ver.
Vururum gol olur.
Ya ben bir şey yapacaktım. Ya bir şey yapacaktım.
Evet ve oyun bitti.
Dört.
Cancım, Cancım.
Beş dört kazandım.
Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.